Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Yasin. Bu kanalda gençlerle ilgili ve gençlere faydalı olabileceğini düşündüğüm içerikler üretiyorum. Ve bugünkü konumuz tutku. Bugün tutku konusundan bahsedeceğim ama bir farklılık var. Bu konuyu daha iyi anlaşılabilmesi için, çünkü tutku kelimesi soyut bir kavram, daha iyi anlaşılabilmesi için yaşamış birisinin hayatı üzerinden örnek vereceğim. Yaptığı işi nasıl tutkuyla yaptığını anlatarak, örnekler vererek tutkuyu daha iyi anlayabilmenizi sağlamaya çalışacağım. Öncelikle tutku kelimesinin ne anlama geldiğini anlatacağım. Sonrasında tutkuya benzeyen diğer kelimelerle arasındaki farklar neler, bunlardan bahsedeceğim. Sonrasında tutkunun ne olduğunu bir kişinin hayatı üzerinden örnek vereceğim. Bu kişi Barkın Bayoğlu, yani Altın Elbiseli Adam. Barkın Bayoğlu'nun kim olduğunu bilenler bilirler zaten. Bilmeyenler için de şöyle söyleyeyim. Motosiklet camiasında tanımayan yoktur. Yaptığı işi o kadar severek, o kadar tutkuyla yapmıştır ki Türkiye'de motosiklet camiasında herkes kendisini tanır, bilir. Bir neslin motosiklete başlamasına vesile olan ve nasıl sürülmesi gerektiğini öğreten bir adam. Namı diğer Altın Elbiseli Adam. Öncelikle tutkunun kelime anlamından bahsedelim. Tutkunun kelime anlamı bir şeye normalden fazla ilgi ve dikkat göstermek demek. Eğer bir şeye karşı normalin üstünde bir sevgi, normalin üstünde bir ilgi duyuyorsanız eğer, bu tutku demektir. Tabii böyle söyleyince bu tanıma benzeyen diğer kelimeleri anlamamız lazım. Onlardan ayırmamız lazım. Mesela şehvet kelimesinden farklı olan yanı ne ya da amaçtan, hedeften farklı olan yanı ne diye soracak olursanız, amaç ve hedefte sonuç odaklılık vardır. Bir planınız vardır, programınız vardır, gitmeniz gereken yer bellidir ve siz oraya varabilmek için en doğru yolu tercih edersiniz. Sonrasında adım adım ilerlemeye çalışırsınız ki o hedefe, amaca varasınız. Ama tutkuda böyle bir şey yok. Çünkü tutkuda bir hedefiniz yok. Varmanız gereken bir yer yok. Siz o an yaptığınız şeyden keyif alıyorsunuz. O an yaptığınız şey sizin için asıl önemli olan. O yüzden tutku amaç ve hedeften tamamıyla farklı bir şeydir. Amaç, hedef sonu olan, sonucu düşünülen şeylerdir. Tutku ise sonuca bağlı değildir. Sürecin kendisi asıl önemli olandır. Tutku kelimesinin şehvetten farkı ise şöyle. Biz şehvet kelimesini sadece cinsel şeylerde kullanıyoruz ama aslında şehvet kelimesi zaten Arapçadan gelen bir kelime ve Arapçada aslında böyle bir anlamda kullanılmıyor. Yani sadece bu anlamda kullanılmıyor aslında. Birçok farklı kullanım alanı var. Yani Türkçe'ye benzetmeye çalışırsak eğer, mesela istek kelimesi gibi. Eğer biz istek kelimesini sadece bir alana özelleştirirsek, sadece o alanda kullanırsak şehvet kelimesi gibi bir hale gelir. Ama isteği biz her şeyde kullanıyoruz. Bir şey yemek isteyebiliriz, bir yere gitmek isteyebiliriz, bir insanla buluşmak isteyebiliriz. Yani istek kelimesini birçok farklı yerde kullanabiliyoruz. Şehvet kelimesi de aslında böyle. Birçok farklı alanda kullanılabiliyor. Tutku ile şehvet arasındaki fark ise şu. Şehvet ve tutku her ikisi de yüksek miktarda ilgi ve sevgi anlamına gelir. Ama şehvet bir anda yükselir, sonrasında hemen gider. Herhangi bir şeye karşı bir ilgi, bir istek duyuyorsanız ve onu giderdiğiniz anda ihtiyacınız tamamıyla bitiyorsa bunun adı şehvettir. Mesela çok acıktınız diyelim. Eğer yemek yediğiniz anda o ihtiyacınız tamamen ortadan kalkıyorsa bunun adı şehvettir. Yemeğe karşı duyulan şehvet.
Biz şehveti dediğim gibi sadece cinsel anlamda algıladığımız için bu cümleyi söylediğim zaman bile anlamayan insanlar olacaktır. Şimdi gel gelelim konumuza. Tutku konusunu açıklayacağız ve bu konuyu açıklarken, ne olduğunu anlatırken bir yandan da Altın Elbiseli Adam'dan yani Barkın Bayoğlu'ndan da örnekler vermeye çalışacağım. Bir şeyin tutku mu, şehvet mi, amaç mı, hedef mi, istek mi olduğunu nereden anlarız? Tutkunun en belirgin özelliklerinden bir tanesi de zorluklara katlanmak. Siz eğer bir şeyi sadece keyif için yapıyorsanız, eğlenmek için yapıyorsanız içerisindeki tatsız bir şey sizi rahatsız edebilir. Ama eğer gerçekten tutkuyla yapıyorsanız o işi yapmaktan keyif alırsınız ve zorlukları size tat vermeye başlar. Tıpkı acı biber yemek gibi. Bazı insanlar acı biber yemeyi çok severler. Etrafındaki insanlar ya bu acı seni rahatsız ediyor, neden yiyorsun diye sorduğu zaman o acıdan keyif aldığını söyler. Tutkulu insan da aynen böyledir. Yaptığı işin zorlukları ona keyif verir. Etrafındaki insanlar sen bunu nasıl yapıyorsun, bu çok zor bir şey, buna nasıl katlanıyorsun diye sorduğu zaman o aslında bundan ne kadar keyif aldığını söyler. Belki zorluklardan keyif almıyordur ama o zorluklara göğüs germe kabiliyetini, gücünü kendisinde bulmasının en büyük sebebi o işe olan tutkusu. O kadar çok seviyor ki bütün bu zorluklara, sıkıntılara sabredebiliyor. Mesela altın elbiseli adamın tutkusu motosiklet. Motosikletin keyifli olan yanları kadar keyifsiz, tat kaçıran yanları da var. Mesela motosikleti sürmek, hele ki temiz bir asfaltta sürmek çok keyiflidir. Kaliteli, güzel, konforlu bir motosiklet sürmek çok büyük bir keyiftir. Hiç denemediğiniz bir motoru denemek çok keyiflidir. Ama motosikletin bakım sıkıntısı vardır, sürekli yıkama derdi vardır, masrafları vardır. Bu tarz sorunlar, sıkıntılar motosikletlerin canını sıkar. Ama eğer işinize tutkuyla bakıyorsanız, altın elbiseli adam gibi, bu yağlamadır, bakımdır, işte zincir değişimidir, e, motosikletin temizliğidir. Bu tarz şeyler size zorluk gibi gelmez. Hatta altın elbiseli adam motosikletini temizlerken tıpkı bir bebek yıkıyormuş gibi hareket ediyor, davranıyor. Bebek şampuanıyla yıkıyor. Benim bebeğim diye seviyor ve o şekilde yıkıyor. Onu motosikleti yıkarken gördüğünüz zaman da anlıyorsunuz ki gerçekten bunu severek, tutkuyla yapıyor. Sadece sevmek de değil, yani sevginin de ötesinde, ilginin de ötesinde bir şey. Sürekli daimi bir ilgi. Motosikletini bebeğim diye severek yıkayan bir insan görüyorsanız eğer bilin ki o adam deli değildir. Aslında tutkuyla yapıyordur işini.
Motor yıkayacağız. Gördüğünüz gibi Panigalemiz kaka içinde. Ne kullanıyoruz burada deterjan? Ben genelde bebek şampuanı kullanıyorum. Bebeğim benim. Yalarun. Sonra janttaki kakayı almak için hareketin hasını yapıyoruz. Ve kaka geliyor. Ben memleketçe bütün derdimiz sadece motosikletlerin cilası parlaması olsa. Başka derdimiz olmasın. Ne güzel. İstanbul'da Anadolu Hisarı'nda üç Panigale parlatıldı. İşte <laughs> cila olarak hala tartışma sürüyor. <laughs>
Ne işi yapıyor olursanız olun, eğer bu kadar severek yapmıyorsanız, zorluklarına bu kadar katlanarak, bu kadar hatta katlanmak bile değil, bu kadar kolayca özümseyebiliyorsanız, bunların üstesinden gelebiliyorsanız, böyle bakabiliyorsanız eğer o işe gerçekten tutkuyla bakıyorsunuz demektir. Tutkunun en belirgin özelliklerinden biri de sonuca değil sürece odaklanmak. Yani amaç ve hedeften farklı olarak siz nereye varmak istediğinize bakmıyorsunuz. Olayın kendisine bakıyorsunuz. Ben ne yapıyorum? Yani mesela motosiklete bindiği zaman Barkın Bayoğlu nereye gideceğine bakmıyor. Motosikleti sürmeye bakıyor. Bu motosiklet en keyifli nerede sürülür? Hangi yolda sürülür? Bu motosikleti sürerken nasıl daha çok keyif alırım? Buna bakıyor. Amacı bir yere varmak değil. Amacı o motosiklete bineyim de bir yere ulaşayım değil. O işi nasıl daha keyifli hale getirebilirim? Benim için asıl olan, önemli olan motosiklete binmek, motosiklet üzerinde olmak. Hatta birçok motorcu, Barkın Bayoğlu da yapıyordur bunu belki. Herhangi bir derdi, problemi, sıkıntısı olduğu zaman Onu unutabilmek için, kafayı dağıtabilmek için atlar motosikletine ve dolaşır. Motosikletten indiği zaman resmen göğsünün üzerinden bir fil kalkmış gibi rahatlar. Bir şeyin tutku olup olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Eğer o an sadece yaptığınız şeye odaklanabiliyorsanız, ya bu nereye varacak, nereye gidecek, ben bindim motora ama nereye gideceğim diye düşünmüyorsanız, o an ondan keyif alıyorsanız, sadece motosikletin her hareketini hissedebiliyorsanız siz gerçekten bundan tutku duyuyorsunuz demektir. Aynı şekilde eğer bir derdiniz, sıkıntınız varken o işi yaparken bu dertten, sıkıntıdan uzaklaşabiliyorsanız yine tutku duyduğunuz anlamına gelir bu işten.
Biliyor musun? Seninle tanıştığım günü asla unutamayacağım. Hayatımda o kadar çok şey değişti ki. Teninde güneş ışıkları parlıyordu. Kalbim göğsümden fırlayacak gibi atmaya başlamıştı. Böyle bir duyguyu daha önce yaşamamıştım. Seninle tanıştıktan sonra hayatım değişti.
Bir şeyin tutkunuz olup olmadığını anlayabilmeniz için en belirgin özelliklerden bir tanesi de o konuyla alakalı her şeyi düşünmek. Eğer bir şeye herkesten daha fazla ilgi duyuyorsanız, ondan uzaklaştığınız zaman daha çok seviyorsanız, daha çok ilgi duyuyorsanız, daha çok yaklaşmaya çalışıyorsanız her şeyini öğrenmeye çalışırsınız. En ince detayına kadar. Her insandan daha fazla düşünürsünüz. Bu sayede diğer insanların hepsinin önüne geçersiniz. Çünkü diğer insanlardan daha fazla düşünüyorsunuz, diğer insanlardan daha fazla araştırıyorsunuz. Altın Elbiseli Adam da işine o kadar çok düşkün, o kadar çok düşünüyor, o kadar çok üzerine planlamalar yapıyor ki kaza yaptıktan sonra bile ofisine geliyor ve o yorgun argın haliyle, hasta haliyle, sakat haliyle ben fiziksel olarak herhangi bir şey yapamayacağım, bir süre motosiklete binemeyeceğim, şimdi ne yapabilirim diye oturup planlama yapıyor. Fiziksel şeylerden uzaklaşıp nasıl daha çok zihinsel şeylerle meşgul olabiliriz, nasıl daha çok video çekebiliriz, bunlardan bahsediyor ve kendi ekibine plan oluşturtuyor. Kaza yapmak, hasta olmak onu işinden uzaklaştırmıyor. Aksine o vaziyetteyken bile, o durumdayken bile işini nasıl daha iyi yapabileceğine odaklanıyor ve bütün ince detayına kadar düşünüyor.
Biraz video çekeceğiz. Biraz reality show çekeceğiz artık. Sakat halimle altı hafta en az motor süremeyeceğim görünüyor. En az. Bir buçuk ay yamulduk. Bu bir buçuk ayı güzel değerlendireceğiz. Kırık motorumuzu tamir edeceğiz. Eksiği yediği gidereceğiz. Buraları adam edeceğiz. Yaptığımız veya yapmaya kalkıştığımız ama yarım kalan işleri yapacağız. Bu arada her şeyi video çekeceğiz.
Tutku sahibi bir insan için olmaz diye bir şey yok. İmkansız diye bir şey yok. Eğer bir şeyi kafaya koyduysa, yapacağım diyorsa eğer, ne kadar engel koyarsanız koyun, ne kadar zorlarsanız zorlayın fark etmez. Eninde sonunda yapabildiği kadarını bile olsa yapacaktır. Yaptığı şeyden vazgeçmez, geri adım atmaz. Ne kadarını yapabiliyorsa o kadarına odaklanır. O kişiyi tehditlerle, vaatlerle yapacağı işten alıkoyamazsınız, geri çeviremezsiniz. Barkın Bayoğlu da motosikletin kendisinin zaten bin bir türlü zorluğu var. Bir de Türkiye'de motosiklet o zamanlar bu kadar yaygın bir şey değildi. Bu kadar insanların benimsediği, özümsediği bir şey değildi. Motosikleti insanlara anlatmak, motosikletle alakalı yapılan çalışmalara öncülük etmek, bunlarla alakalı bir sürü sıkıntı çekiyordu. Belki engelleniyordu da. Yani insanlar bu kadar ilerlemesini istemiyorlardı. Ama ona rağmen bütün o engellere, sıkıntılara, hatta annelerin sen benim evladımı öldürüyorsun, işte motosiklete biniyorsun, onun işte Azrail'i mi olacaksın demesine rağmen ne kadar güzel bir şey olduğunu, ne kadar aslında düzgün kullanıldığı zaman faydalı olabileceğini Anlatmaya devam etti ve yolundan asla vazgeçmedi bütün o sıkıntılara, engellere rağmen.
Doğru düzgün bu aleti süremeden trafiğe çıkıp ondan sonra ilk kavşakta motoru çakıp sonra da ya motosiklet çok tehlikeliymiş ya, biz hiç tavsiye etmiyoruz, ben ayağım kırıldı aa diyen, hiçbir halttan anlamayan ama her türlü ukalalığı yapan tiplerden olmanızı istemiyoruz. Çünkü bu aslında çok güvenli bir alet. Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar. O yüzden biz sorumluluk alacağız. Biz onlardan daha akıllıyız, daha yetenekliyiz, daha cesuruz. Hayatta kalın. Bir ömür boyu motosiklet sürün. Görüşmek üzere.
Tutku sahibi insanların işleri hayatlarıdır ve o iş üzerinde uzmanlaşırlar. Az önce söylediğim gibi bir insan hastayken, sakatken bile işini nasıl daha iyi yapabileceğini düşünüyorsa, işini en ince detayına kadar düşünüyorsa o insanın o işte uzmanlaşmama ihtimali yok. Yaparken aşırı derece keyif aldığınız ve uzaklaştığınız zaman özlediğiniz bir iş var. Her detayını düşünüyorsunuz. Sürekli onunla vakit geçirmeye çalışıyorsunuz. Böyle bir işiniz olduğu zaman yaptığınız her şey o işin üzerine bir şeyler eklemenize vesile olur. Bu sayede diğer insanları geçersiniz. Diğer insanları geçmekle de kalmazsınız. O alanda uzmanlaşırsınız. O alanda herhangi bir şey yapılacağı zaman size danışılmak zorunda kalınır. Sizin yazdıklarınıza bakılır, sizin yaptığınız videolara bakılır. Tıpkı Barkın Bayoğlu'nda olduğu gibi. İnsanlar motosiklette nasıl fren yapacaklarını, nasıl vites değiştireceklerini açıp Barkın Bayoğlu'nun videolarından izliyorlar. Yazdığı yazılardan okuyorlar. Motosikletle o kadar çok vakit geçiriyor, o kadar çok inceliyor, o kadar çok söküp takıyor ki bir yerden sonra artık diğer insanların tamamından daha fazla vakit ayırmış, üzerine daha çok düşünmüş, daha fazla verimli vakit geçirmiş oluyor motosikletle ve uzmanlaşıyor.
Şarkıda dedikleri gibi bir roketle sörf yapmak, aya seyahat, top mermisine bağlayıp uzaya atılmak, süper modelle yaşamak, sürekli dikkatlerin üstünde olması ve böyle bir gizli ajan gibi bir mum badereye dalıp oradan daima tertemiz çıkmak. İşte bütün bunlar Ducati Panigale bin iki yüz doksan dokuz S ile mümkün. bin iki yüz doksan dokuzda bir motorda, bir spor motorda isteyebileceğim her şeyi buldum. Acayip böyle led farlar, böyle kendinden led, ortalığı gündüze çeviren, böyle Musa'nın asasını yere vurduğunda Kızıldeniz'i yarması gibi trafiği açan farları, acayip bir sesi, acayip bir gidişi, acayip duruşu, aşk yapar gibi viraj dönüşü, her şeyiyle bayıldık bu motora.
Sadece tutkulu olan insanlarda fark edebileceğiniz bir özellik vardır. Bir insan o işi yaparken tutkulu olup olmadığını samimiyetinden anlayabilirsiniz. Bir insan işini yaparken çok rahat oluyorsa, herhangi bir şey söyleyeceği zaman bir sonraki adımın acaba ne diyecektim, ne söyleyecektim, ne yapacaktım diye düşünmesine bile gerek kalmıyorsa, o kadar rahat yapıyorsa, o kadar mutlu bir şekilde yapıyorsa bu kişi tutku sahibi demektir. İşini bu kadar çok özümsemesinden dolayı, bu kadar böyle işiyle haşır neşir olmasından dolayı, işini bu kadar severek, dikkatle, özenerek yapmasından ötürü o işte bir samimiyet oluşmaya başlar. Yani işiyle arasında bir samimiyet oluşur. O işi o kadar çok severek, o kadar çok dikkatle, o kadar mutlu şekilde yapar ki bir yapmacık hareket görmezsiniz kendisinde. Çok rahat yapar. Zorlanmadan, sıkılmadan, takılmadan yapar. İşini o kadar çok severek, o kadar rahat, o kadar mutlu bir şekilde yapar ki O rahatlığı kendisinde fark edersiniz. Takılmaz, tıkanmaz. O işi anlatırken sanki kendisinden bahsediyormuş gibi rahat olur. Yine bu sebepten dolayı yaptığı işi o kadar çok rahat anlatır ki altı yaşındaki bir çocuğun anlayabileceği seviyeye kadar indirger. Bir insanın tutku sahibi olduğunu anlayabilmeniz aslında çok kolaydır. Eğer kişi o işi yaparken çok rahatsa, çok mutluysa, çok huzurluysa, ya acaba bir sonraki kelimem ne olacak diye düşünmüyorsa, ezberden bir şeyler anlatmıyorsa anlarsınız ki bu adam tutkuyla yapıyor bu işi. Bu sebeple de yaptığı iş ne kadar karmaşık olursa olsun, ne kadar büyük bir iş olursa olsun bunu çok daha basite indirgeyerek altı yaşındaki bir çocuğun anlayacağı seviyeye getirebilir. İşinde bu kadar uzmanlaşmıştır, bu kadar samimidir, bu kadar rahattır. Sanırım Einstein'a ait bir sözdü. Eğer yaptığınız işi altı yaşındaki bir çocuğun anlayacağı seviyede anlatamıyorsanız siz de anlamamışsınız demektir. Barkın Bayoğlu da yaptığı işte o kadar samimi, o kadar rahat, o kadar mutlu ki yaptığı işte o kadar uzmanlaşmış ki anlatırken çok rahat davranıyor. Ne diyecektim unuttum mu gibi bir derdi olmaz. Sanki bir kağıttan okuyormuş gibi olmaz. Çok rahat bir şekilde anlatır. Hepsi kafasındadır. Zaten ilgi duyduğu, zaten aklında bulunan şeylerdir. Bunları da rahatça ifade eder. Hatta belki bir insan çok özgüvensiz bile olsa, normalde insanların karşısına çıkıp konuşamıyor olsa bile, kamera karşısında konuşamıyor olsa bile o konuyla alakalı o kadar odaklanmıştır ki kameraymış, insanlarmış falan umursamaz, çok rahat bir şekilde ifade eder kendisini. Barkın Bayoğlu da motosiklete bu kadar ilgisinden, sevgisinden dolayı o konuyu anlatırken hiç zorlanmıyor. Çok güzel şakalar yapıyor, çok güzel espriler yapıyor ve normalde motosiklete ilgisi olmayan bir insan bile olsa konuyu dinlediği zaman anlıyor ve hoşuna gidiyor dinlemek. İnsanların anlayamadığı, çok karmaşık bulduğu bir konu bile olsa Barkın Bayoğlu o konuyu o kadar sade, o kadar güzel anlatıyor ki, o kadar güzel örnekler veriyor ki anlaması çok çok kolay oluyor.
Viraja bir giriyorsun abi. Böyle dizler yerde. O böyle eriyen dizliğin sesi geliyor. Diyorsun ki ben artık MotoGP'de bile giderim. Ulan ben ne biçim sürüyorum oğlum, uçuyorum artık falan. Sonra iniyorsun abi. Diyorsun ki ulan bütün bunlara neden olan şey ne? Bu motor. Sonra, sonra aşk başlıyor.
Tutku sahibi insanların ortak özelliklerinden birisi de ölüme dair düşünceleri. Ölümü düşünürler, ölümün nasıl olacağını düşünürler, ölümün sonrasını düşünürler, nasıl öleceklerini hayal ederler. Ölümden sonra bazı istekleri ve düşünceleri vardır. Ölümü kabullenmek birçok insan için çok zordur. Ama Barkın Bayoğlu hayattayken zaten bunu nasıl kabullendiğini, hatta kabullenmekten de öte ya hepimizin başına gelecek ve o bütün dertlerden bir anda kurtulup gideceğiz diye anlatıyordu.
Lan bir dakika, ben ben ölüyorum. Aa, göz göre göre ölüyorum ve hiç bununla ilgilenmiyoruz ya. Ulan yapmak istediğim o kadar çok şey vardı ve ölüme bu kadar yakın gidiyoruz falan. Sonra bir şey oldu abi. Bir an ölümü düşündüm. Böyle gözlerimi kapadım. Oh be. Bir huzur geldi. Araba gürültüsü yok. Kavga dövüş yok. Kim nereye seçildi? Referandumdan ne çıktı yok. Euro dolar ne oldu yok. Bu ekonomik sistemi yürütebilmek için korkuttukları ölüm var ya. O böyle tek gerçeklik ve huzur.
Burada ne yaşasak kârdı. Ne yapabilirsek. İşte elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Her zaman da yapamıyorum bu arada. Biliyorsun abi. Ara ara insanın motivasyonu kırılabiliyor. Yorulabiliyorsun. Görevimizi bir yerine getirelim babuş. Neydi acaba görevim?
Bir misyonun var mı böyle?
Bilmem. Var mı? Onu keşke bilsem de hiç uğraşmadan direkt onu yapsam. Mission accomplished. Bye bye deyip çıkıp. <laughs> Yani üç soruya cevap vermek ya bugünkü bütün bilimin sebebi. Neden buradayız? Nereden geldik? Nereye gidiyoruz?
Motosiklet gerçekten riskli bir araç. Diğer bütün araçlardan çok çok daha riskli. Hatta belki uçaktan bile risklidir yani. Kaza riski, arızalanma riski vesaire. Bunlar çok fazla. Böyle risklerle yaşayan bir insan da ölümle alakalı elbette bir kanaate varmıştır, bir düşünceye varmıştır. Sürekli kaza ve ölüm riskiyle yaşayan Barkın Bayoğlu da yaptığı işten bahsederken ya ben bu işi yaparken ölmeyi isterdim diyor. Hayatım boyunca motora bindim, motoru sevdim, motorla yaşadım ve motor üstünde ölmek benim için bir utanılacak, korkulacak bir şey değil. Aksine bunun ne kadar mutluluk verici olduğunu söylüyor. Ben hayatımı böyle sürdürdüm ve hayatım böyle bitecek, motor üstünde bitecek.
Yani hepimiz öleceğiz zaten ve işinizi yaparken ölmüş olacaksınız. doksan beş yaşımda her tarafıma boru sokulmuş olarak hastanede böyle aa, artık bu acı bitsin falan derken ölmek isterse böyle ölmeyi tercih ederim yani. <laughs> Sevdiğim şeyi yapıyordum işte. Aa, da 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 diye giderken falan.
Nitekim böyle de oluyor. Barkın Bayoğlu Altın Elbiseli Adam yirmi beş Temmuz iki bin on yedide Boğaz Köprüsü üzerinde yaptığı bir kaza sonucunda hayatını kaybediyor, vefat ediyor. Allah rahmet eylesin. Kendisini bu vesileyle sevgi ve rahmetle tekrardan anıyoruz.
Umarım bir dahaki seyahatte, ki bunlardan yapacağız gene, yakında görüşürüz. Ve her şey kötü gittiğinde dahi, çok dertlendiğinizde dahi unutmayın, gidecek hep daha fazla yol var.